Evet arkadaşlar, şimdi bunu 2, 4, 6, 8, 10 sıra çalıştım bu şekilde. Şimdi şurada tahmini olarak geldiğim sıranın hizasına geldiğimde bitiriyorum artık. Kalın tığ, ince tığım nerede? Evet, şimdi bununla bitiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Kesiyorum buradan. İlmeğimi çekiyorum. Daha sonra dikkatli bir şekilde yapıyorum bu işlemi. İkinci işlemi. Elimizi yakmadan kapatma işlemini yapıyoruz. Bakın arkadaşlar.